Şöyle koyayım.
Alayım ben. Tamam, teşekkürler.
Ee, Ceyhun toplantın nasıl geçti?
Ee, ya yoğun bir gündü biraz ya. Yok onun ifadesi yok, ötekinin işte robot resmi falan derken.
Robot resim.
Hı.
Bu robot resim sistemi nasıl işliyor?
Ya basit bir sistem aslında. Yani ressam çiziyor, ondan sonra sistem onu böyle sabıka fotoğraflarından tarıyor falan filan öyle.
Sabıkası yoksa peki?
O zaman da resmi her yere dağıtıyoruz. Tüm ekipler alarma geçiyor. Sonra gördükleri yerde bize haber veriyorlar. Ah be, kaçar mı o pozisyon? Pardon.
Ee, maçtan aklıma geldi ya. Bu bir tane topçu gelmişti ya Esteban diye. Konuştuk geçen gün.
Ha?
Ha, onu nasıl soymuşlardı? O iş nasıl bir iş?
Ya çete işi işte. Bu salak gidiyor bir kulübe, orada zom oluyor. Bu çetedeki şerefsizler de tutuyorlar iki tane eskort kızı, <laughs> götürüyorlar bunu falan filan.
Eskort mu? Nereden belli canım eskort olduğu?
Neyse ne ya. Bize ne?
Ya ben suç filmlerine de bayılırım. Ya çok merak ediyorum. Anlatsana nasıl bir çete?
Değişik bir çete. Yeni kurulmuş sanırım. Zaten robot resimdeki kişi de...
Kapı. Ben baktım.
Ya Derya, abim böyle bir ben geldim diye sanki bozuk.
Yok yok, gayet olumlu.
Sevindim.
Buyur Hayat abi.
İyi akşamlar evladım, iyi akşamlar. Ya ben bu münasebetsiz saatte sizi çok rahatsız ediyorum, kusura bakmayın ama hep işte benim bu ibiş oğlum yüzünden.
Ya baba olayın benimle ne alakası var ya?
Sus! Ya <laughs> şimdi geçen akşam bu gerizekalının doğum günü kutlamak için size geldiydik ya. Ha işte ben sizden çıkarken böyle gidiyordum. Baktım elimi cebime attım. Benim tesbih yok. Allah Allah dedim, benim tesbihim nerede acaba diye kendime sordum. Kendime cevap verdim. Benim tesbihim yok. Gittim bu gerizekalıya sordum. Dedim oğlum tesbih sende mi? Dedi ki bana, hayır baba dedi. Tesbih bende değil dedi. Oğlum dedim tesbihi sen mi aldın dedim. Hayır baba dedi, ben almadım. Bak cevaplar birbiriyle çelişiyor. Yani bu çocuk dinlemiyor. Ama zaten dinlemek cevabını bilmenin yarısı, öyle değil mi? Ama bu zaten gerizekalı olduğu için bunları bilemiyor. Bu yüzden de ortaokulu yedi senede bitirdi.
Abi ben maç izliyorum da mevzuyu bir zahmet özet geçsen.
Ha, ha kusura bakma, <laughs> kusura bakma evladım. Yani diyorum ki benim tesbih ortada yok. Sen kusura bakma, ben böyle uzun uzun anlatıyorum. Bizim evde zeka seviyesi genelde çok düşük olduğu için ben böyle uzun konuşmalara çok alışıyorum. Böyle şey anlatır gibi anlatıyorum. Böyle e, öküze anlatır gibi <laughs> anlatıyorum. Sen e, bunun için kusura bakma. Yani ben sizde akşam namazını, şey yatsı namazını e, eda ederken tesbihimi arka odada unutmuşum. Zannımca onu alacağım.
Tamam abicim ben maç izliyorum. Maçı bitireyim, bakayım odaya. Bulursam da sana getireyim, tamam?
Olmaz.
Olmaz, öyle olmaz. Yani ben kendim gider bakarım. Sen çık maçını izle, sen neler yapmak istiyorsan çık takıl. Sen git, git sen ben hallederim. Ben bakarım sonra kapıyı da çeker çıkarım, tamam mı?
Tamam abi sen bak hallet işini. Tamam görüşürüz.
Haydi, haydi bakalım.
Hadi eyvallah.
Haydi. Şişt. Al bunu, hadi bakayım.
Baba Allah bereket versin de yirmi dedik bak çamura yatıyorsun gene.
Şişt, sessiz ol lan. Hadi çık dışarı, yürü git. Allah Allah ya. Ay babacığım, benim güzel babacığım. İşte sonunda başardım. <laughs> Oy. Öcünü aldım babacığım. Hadi bakalım. Bismillah.
Hayat abi ne oldu? Bulabildin mi?
Buldum, buldum. Çok teşekkür ediyorum. Siz, siz hiç rahatsız olmayın. Sağ olun, sağ olun. İnmeyin sahiden hiç gerek yok. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Heh gitti herhalde Hayat abi.
Ya ne kadar acayip bir adam değil mi? Hani ben yıllardır tanıyorum, daha şey yapam anlayamadım adamı ha.
Aynen aynen. Bu şeyi anlatıyordun ya. Esteban'ı falan filan.
Hadi anlatsana. Ya ne olur. Bak çok merak ediyorum. Hadi Ceyhun. Hadi. Hı?
Nasıl bir racona peçete mi kaldı ya?
Ne yapayım? Mail mi atayım? Racon bu.
Seviyorsan söyleyeceksin. Belki de elinden tutup gidersin. En kötü suratına tokadı yersin. Yanarım.
Ee, çok teşekkür ederim öncelikle. Şimdi e, sevgili Carlos Bey bizden Yanarım'ı istemiş. Ee, kendisi bu şarkıyı çok uzun yıllar önce e, bana armağan etmişti. Sonra sevgili Sezen e, bu şarkıyı dinledi, çok beğendi. E, buradan Balat'taki kuaförüm Sezen'e selamlar olsun diyorum. Ve çok büyük alkışlarınızla Carlos Bey'i şarkıyı beraber söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
Ya Allah Allah. Normalde pavyonda masaya kadın gelir, sahneye erkek mi çıkar ya?
Bence çık ya, çağırıyor abi, ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapayım ya? Çağırdık oğlum, çok ayıp oluyor. Bir mikrofon verelim arkadaşa, bir mikrofon. Carlos Bey, mikrofonunuz geldi. O zaman yanarım diyoruz.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın.
Sen bana haramsın. Tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla.
Sen benim kanayan yaramsın. Kabuk bağlamazsın, kanarsın.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 oy. Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın.
Sen bana haramsın. Tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla.
Sen benim kanayan yaramsın.
Kabuk bağlamazsın, kanarsın.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 kanarım ben kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 oy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe, İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?